Şimdi kayıttayım. Şöyle bir yorumlarını alalım. Nereden geldin öncelikle?
Abi Sancaktepe Yeni Doğan'dan geliyorum.
Sancaktepe'den Küçükçekmece'ye geldi abimiz.
Aynen abi. Çünkü orada çözemedik sorunlarımızı bir türlü.
Scenic aracını. Evet, çözülmeyen sorunlar için bizlere geldi. Biz gerekeni yaptık. Böyle güzelce teslim etmeye çalıştık.
Evet, Allah razı olsun.
Arabası tertemiz yaptık. Yani
Arabamı tanıyamadım yani. O kadar güzel olmuş.
memnuniyet olarak ne yorum yaparsın?
Allah razı olsun.
Memnun kaldım.
Çok memnunum. Test ettik.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim. Abone olun mutlaka.
<laughs> Renom İstanbul.
<laughs> Renom İstanbul.
<laughs> Instagram'dan sık sık paylaşım yapıyorum arkadaşlar.
Instagram'dan da takip edelim inşallah. Evet.
Yani yaptığım işleri hemen Instagram'a atıyorum. Diğer Facebook, YouTube'a hemen atamıyoruz zaten.
Evet.
Direkt sadece
Zaten tüm süreci Instagram'dan takip ettik. Video olarak tüm süreçte her zaman iletti Ensar abimiz. Allah razı olsun.
çalışmasını da çekeyim. Çalıştır bir. Bazı arkadaşların çalışmasını da merak ediyor. Videoda ses oluyor diye genelde sessiz böyle çekiyorum. Nasıl böyle hani,
Abi araba elektrikli motor gibi olmuş ya.
değil mi? <laughs> Daha yağını değiştirsek sen o zaman gör bir de.
<laughs> İnşallah abi onu da.
İyi, memnun kaldıysanız bizim için en önemli kriter odur.
Allah razı olsun. Allah hayırlı müşteriler, hayırlı kazançlar versin.
Amin inşallah. Seni daha da geç olmadan uğurlayalım o zaman.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Herkese Allah'a ısmarladık.
Sağ ol.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kaydı da kapatalım.